Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Burgut. Futbolun efsanelerini konuştuğumuz programımızda bugün Pele'yi anlatacağız. Edson Arantes do Nascimento veya bilinen adıyla Pele, 23 Ekim 1940 tarihinde Brezilya'da dünyaya geldi. Ailesi tarafından Dico adıyla çağrılırdı. Eski bir futbolcu olan ancak bacağının kırılması sebebiyle futbolu bırakma durumunda kalan babasıyla çok küçükken futbol oynamaya başlayan Pele'nin ilk takımı Bauru Atletic idi. Arkadaşları tarafından yaramaz anlamına gelen Peli lakabı takıldı. Bu lakap zamanla Pele oldu. Futbol oynamadığı zamanlarda ailesine yardım amacıyla ayakkabı boyardı. 11 yaşındayken ülkenin önde gelen futbolcularından biri olan Valdemar de Brito tarafından keşfedilip Sao Paulo'ya götürülerek Santos'un yöneticilerine tanıtıldı. De Brito, Santos'un yöneticilerine bu çocuk bir gün dünyanın en iyi futbolcusu olacak demiş. Bu sözü referans bilen kulüp Pele'yi ilk profesyonel maçına 1956 senesinde çıkarmıştır. İlk maçında Corinthians takımına karşı bir gol kaydederek performansıyla göz doldurdu. 17 yaşındayken İsveç'te düzenlenen 1958 Dünya Kupası'na yedekler arasında giden Pele, oyunda bulunduğu sürelerde sergilediği başarılı performansıyla ilgi topladı ve milli takımın ilk 11'inde yer almaya başladı. Brezilya'ya ilk kupayı kazandıran 5-2'lik maçın 2 golünü kaydeden Pele, turnuva boyunca attığı 6 golle futbol severleri büyüledi. 1962 ve 1966 Dünya Kupalarında sakatlanmasına rağmen azmini kaybetmedi. 1970 senesinde Meksika'daki finallerde 29 yaşındaki Pele, İtalya'yı 4-1'lik skorla yenen Brezilya'ya 3. Dünya Kupası'nı getiren efsane kadroda yer aldı. Brezilya milli takımının Dünya Kupalarındaki 100. golünü kaydederek adını tarihe yazdırdı. Her an her şeyi yapabilecek teknikte bir oyuncu olması rakiplerin korkulu rüyası haline getirdi. Ancak o bununla şımarmak yerine kendisini daha da geliştirmeye çalıştı. Avrupa'nın büyük takımları tarafından rekor ücretlerle transfer edilmeye çalışıldı. Ancak ülkeden ayrılmaması için Brezilya hükümetinin kendisine resmi bir hazine sunduğu Pele, 1974 senesinde kendini emekliye ayırdıysa da ertesi sene Kuzey Amerika Futbol Ligi'nin New York Cosmos kulübüne gitti. 3 sene için 7 milyon dolarlık sözleşmesiyle Amerikan Ligi'nin en yüksek ücretli oyuncusu olan Pele'nin ülkede futbol oynaması sayesinde milyonlarca Amerikalı bu spora ilgi duymaya başladı. 1961 yılı Mart ayının 5. günü gollerinin en güzelini attı. Fluminense takımının tamamına yakınını çalımladı. Ceza sahasında klas bir vuruşla golü attı. Bu gol için hazırlanan plaket Rio de Janeiro'daki tarihi Maracana Stadyumu'nun girişine asıldı. Nijerya 1967 yılında başlayıp 1970 yılında biten iç savaşta Pele'nin maçını izlemek için Biafra ile yaptığı savaşta 2 günlük ateşkes ilan edilmiştir.
Pele 1969 yılında hakemle girdiği tartışma sonucu oyundan atıldı. Ama hemen sonra geri çağrıldı. Çünkü tribünler karıştı. Kolombiya taraftarı çok öfkelendi. Polisin ricası ile Pele sahaya geri döndü. 1977 yılında futbol kariyerini sonlandırdı. 1981 yılında yönetmenliğini John Huston'ın yaptığı Escape to Victory filminde Michael Caine ve Sylvester Stallone ile oynadı. Futbol efsanesi Pele, onbaşı Luis Fernandez karakterini canlandırmıştır. 1994-1998 yılları arasında Brezilya'nın spor bakanı olarak görev yaptı. Sporcu haklarını savundu. Yasaları oluşturmak için çok gayret etti. 1997 yılında Pele yasası denilen futbolcu haklarını anlatan yasayı hükümete sundu. İlk etapta başarılı olamadı. Fakat 2001 yılında bu yasa hayata geçti. 2006 FIFA Dünya Kupası finallerinin açılışını yaptı. 2013 yılında FIFA Ballon d'Or Prix Honor ödülünü ilk kez alan ilk futbolcu oldu. 1956'dan emekli olduğu 1977'ye kadar hazırlık maçları dahil olmak üzere oynadığı 1363 maçta attığı 1279 gol Guinness Dünya Rekorlarında yer almaktadır. Geçtiğimiz sezonlarda Juventus'ta oynarken resmi maçlarda Pele'nin 767 gollük rekorunu Cristiano Ronaldo 770 gol ile kırmıştır. Pele bunu sosyal medyadan Ronaldo ile çekilmiş fotoğrafını paylaşarak "Ne güzel bir yolculuk yaşıyorsun. Sana çok hayranım ve seni oynarken izlemeyi seviyorum. Bu kimse için sır değil. Resmi maçlarda gol rekorumu kırdığın için tebrikler. Tek pişmanlığım bugün sana sarılamamak. Yıllardır süren dostluğun sembolü olarak bu fotoğrafı büyük bir sevgiyle buraya bırakıyorum" ifadelerini kullandı. Pele'nin çocuklarından Edinho babasının izinden gitmiştir. Ama tek farkla Edinho kaleciydi. Başka bir efsanenin kariyerini anlatacağımız güne kadar görüşmek üzere.